Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün halı yıkayacakmışız. Hanım sağ olsun. Hiç boş bırakmıyor. Yıkayalım bakalım. Ama uğraşmayacağım ki. Niye uğraşacağım ki? Motorla yıkayacağım. Sen sordun ya. Gör bana. Olayına bak. Arkadaşlar.
Bu kadar mı ses? Sesi bu kadar mı?
Ama yükseldi. Bak. Koparıyor.
Yıkamaya devam ediyoruz.
Tertemiz oldu ama.
Temiz oluyor ya motorlu.
Bir de hızlı oluyor. Su.
Yiğit gibi. Tamam. Yoruldum yoruldum.
Arkadaşlar son halımız.
Evet. Son halımızdı.
Güzel yıkıyor ya. Çıkarıyor. Evet, halıları yıkadık. Bitti şu an. Gün içinde belki yine video çekeriz. Görüşmek üzere. Halıyı yıkadık. Pikniğe geldik.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Mangal. Kasap usulü. Kendin pişir, kendin ye.
Ne oldu lan gene?
Arkadaşlar, bu şekilde çadırımızı da kurduk. Biraz ufak bir gezinti yapalım şöyle. Burası Alaçam'ın geyikkoşan piknik alanı.
Geziyoruz.
Uzaktan gelen misafirler. Pikniğe geliyor herkes buraya. Şurada kamp alanı da var. Orayı da çekeriz size. Burası türbe. Burası Geyikkoşan Baba Türbesi. Türbeyi de çekeyim size.
Ağzını açma, ağzını açma. Ağzını açma.
Anneannem namaz kılıyor. Türbenin içi bu şekilde. Böyle herkes piknik yapıyor. Kamp alanı tarafı da geçelim mi?
Geçelim.
Orayı da çekelim.
Çekelim ya.
Yiğit.
Yiğit bak.
Yiğit.
Anneye bak.
Tatlım.
Evet, şu an ağaçlık alandan çıktık. Kamp alanına doğru ilerleyeceğiz. Böyle kenarda pikniğe gelenler için veya oturmaya gelenler için alanlar bulunuyor. İşte çay olsun, dondurma olsun, o tarz yerler. Bakkal tarzı. Burası Samsun Alaçam Geyikkoşan. Şimdi kamp alanına yine ilerliyoruz. Burası kamp yapmak isteyenler için arkadaşlar. Çok yok. Çok yok ama birkaç çadır var burada. Buranın hikayesi var arkadaşlar. Ama onu size daha sonra anlatırım. Bu heykel Geyikler ve Dede. Şurası öğretmen evi, otel, dinlenme tesisleri gibi diyebiliriz. Deniz kenarına doğru ilerleyeyim biraz daha. Deniz kenarına doğru ilerliyorum. Burada da oturanlar var. İnsanlar denize giremiyorlar. Çünkü çok dalgalı bu sene. Çok da oldu. Aşırı boğulan oldu bu sene. Ne de olsa Karadeniz tabii. Şurada iskele vardı. İskele de yıkıldı. Aşırı dalgalı deniz ya. Bu sene hiç girmek nasip olmadı. Çok da boğulan oldu. Zaten belediye de uyarı veriyor sürekli. Denize girmek tehlikeli ve yasak. Doğru gideceğim. Şurası öğretmen evi.
Bu şekilde.
Araba yukarıda.
Yiğit, köpeğe bak. Çok tatlı.
Tamam.
Gidelim bakalım etler pişti mi?
Bakalım.
Yavaş yavaş ilerleyelim. Yoruldum deniz kenarına gidip gelene kadar.
<laughs> Çadırlar da.
Çadır yok.
Kamp alanı burası.
Kamp alanı aslında daha geç, yani geçen de daha çok kalabalıktı. Şu an 2 tane var.
Bir tane de karavan var ya.
Karavan ne bileyim boş gibi geldi bana. Etrafında insan yok ya. Evet, semaver çayı demleniyor. İçecek misin çay? Etler pişmiş, sıra köftelerde.
Ben de ara. Beni alsın.
Kuzenim, oğlum.
Babamı abi sokmak
Alo.
Anneannem namazını kılmış gelmiş. Dedem burada.
Neredesin? Neredesin?
Anneanne al şunu da tut.
<laughs> Eniştem mangalcı.
Abi gelsin diye.
<laughs> Teyzem çay demliyor.
Çocuk niye bayıldı?
<laughs>
Kozalak oyuncağı.
Sen için bari benimkiyle iri.
Patlıcanları da attık.
He.
Dinlenme zamanı.
Fiyatlara düşme Hamidi Mamidi çağırıp durma buralara. Ne üzere. Domatesleri kızartıyoruz. Domatesleri kızarttıktan sonra bitiriyoruz Allah'ın izniyle.
Bundan sonra bir yemesi kalıyor.
Anıl dayı nerede Anıl dayı?
Azıcık da
O ya.
Herhalde. Gelmek istersen gel.
Bana bak.
Yiğit, tatlım. <laughs> Ne yiyorsun?
Bafra dondurması almaya gidiyoruz.
Burada da piknik alanı var. Bura bayağı kalabalık. Güneşten videom pek güzel çıkmıyor ama çekebildiğim kadar çekiyorum.
Burası denize sıfır.
<laughs> Burası oturma yeri. Gidelim hadi. Evet, toplandık. Gideceğiz.
Nereye gideceksiniz de?
Bizi getirince.
Vallahi babası diyor bak kaza maza yaparsan ben karışmam diyor ya. Bize kalıyor ya.
Çadırı söktük. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden iyi izlemeler.